Bir şey diyeceğim. Mihri niye gelmedi?
Yani bilmiyorum ki babası izin vermedi galiba. Eve gitmem gerekiyor dedi.
Allah Allah.
Mihri ekibe yeni dahil oldu öyle mi?
Ya Ertuğrul abinin kızı işte.
Ha, İbrahim olayı duymuştum.
Bu Ertuğrul para babası biri değil mi?
Varlıklı biri.
Yani onu bilmem de çok kafa adam ya. Aşırı eğlenceli.
Çok.
Ha, siz baya baya görüşüyorsunuz öyle mi?
Evet, Kıvılcım ablanın arkadaşı işte, oradan görüşüyoruz.
Kıvılcıma bak sen ya.
Ne var ki?
Evet canım, ne olmuş ki?
Ya hayatım hep zengin insanlarla arkadaşlık yapıyor ya, öyle dedim ya. Bir tane çulsuz biriyle gezmez, bir tane.
Çimencim, kızım, annen nasıl? Biraz daha toparladı mı inşallah?
İyi iyi. Yeni işi ona iyi geldi.
İyi, çok şükür.
Arslan kadınları gamsız olur biraz. Ha, yani bunların var ya üzülme süreleri maksimum 5 gündür ha. 6. günü görmezsiniz ya. Bunları anneleri böyle sen çok değerlisin işte sen çok önemlisin böyle büyüttü ha. Varsa yoksa kendileri. Başka da bir şey bilmezler bunlar ya.
Bence anneannem çok da iyi yapmış. Annem ve teyzem hayatımda gördüğüm en güçlü kadınlar.
Sen de az cadı değilsin ha.
Oo Umut Bey, komşu olduk unuttun bizi.
Haklısın vallahi Sevilay abla. İyice hanım köle oldum çıktım ben de.
İyidir iyi.
Sönmez teyze evde mi?
Evde evde gel.
Sönmez teyze.
Hoş geldin Umut'cum.
Hoş bulduk.
Nerelerdesin?
Kusura bakma uğrayamadım vallahi.
Rica ederim, hoş geldin. Ne haber, nasılsın? Her şey yolunda mı?
E işte.
Ne demek e işte? Yoksa Nursema ile mi aranız kötü?
Yok. Ondan değil de. Ben bu ara biraz sıkışığım. Yani zaten biliyorsunuz kirayı birkaç aydır yatıramıyorum. Zaten bu yüzden geldim ben. Vallahi kusura bakma Sönmez teyze. Ama elime para geçtiği an kiranızı yatıracağım.
Bütün derdin bu olsun. Sıkma canını oğlum. Sen de benim oğlum sayılırsın. Bizim aramızda bunların lafı olmaz.
Çok sağ ol Sönmez teyze. Vallahi senin hakkını nasıl ödeyeceğim bilmiyorum.
Herkesin hakkı herkeste var. Duymamış olayım bu lafı.
Umut'cum hoş geldin.
Oo, ailemizin televizyoncusu nasılsınız efendim?
İyiyiz. Özledik seni ama böyle arada uğramazsan olmaz.
Yok geleceğiz geleceğiz. Sönmez teyzeyle de konuştuk zaten.
Bekleriz.
Ben kalkayım o zaman. İşe geç kalmayayım.
Hadi gel geçireyim seni.
Tamam oğlum. Hiçbir şeye sıkma canını, olur mu yavrum?
Tamam Sönmez teyze. Çok sağ ol tekrardan.
Of of.
Anne, kirayı mı ödeyemiyor?
Duydun mu?
Duydum tabii. Çok üzüldüm. Bir yardım mı etsek? Nasıl destek olsak?
Sakın bir şey söyleyip bir şey yapma, ezme çocuğu.
Canım söylemem anne sen de.
Eskiden tek başına yaşıyordu. Yaşam standartı ona göreydi. Azıcık aşım, ağrısız başım. Peynir ekmek yese oluyordu. Ama şimdi öyle mi? Ya?
Evet, hayat zaten şimdi daha zor herkes için.
Ay bugün de kabul gününe döndük.
Nasılsınız benim ex ailem?
<laughs> Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk anneciğim.
Eks olarak kalsak daha mutlu olacağız ama kalamıyoruz bir türlü.
Vallahi ben de sizleri çok özledim ya. Sevgili anneciğim nasılsınız?
İyiyim oğlum. Sen nasılsın?
Vallahi sizleri gördüm daha iyi oldum ya.
Ay vallahi bayılacağım. Ne istiyorsun Kayhan? Niye geldin?
Yani şöyle şimdi dün Çimen'le bir lafladık da. Ya diyorum ki şu Ertuğrul'la beni bir tanıştırsan diyorum.
Hayır canım, ne münasebet?
İş yaparım ya.
Mümkün değil Kayhan. Sen bunu söylememiş ol, ben de duymamış olayım. Hem senin bayağı işlerin iyi gidiyor diye biliyoruz biz. Öyle anlatıyordun. Paran da boldu yani. Değil mi? Hadi ben gidiyorum, geç kalmayayım.
Güle güle kızım.
Ya bir daha Kıvılcım bir daha düşünsen diyorum ya. <laughs> Allah Allah. Ay. Sevilay, bir çay bir kahve yap bari ya. Bu da hiç uğramıyor.
Kalıcısın anladığım kadarıyla.
Ay anneciğim ya. Bugün seni suskun gördüm ha.